Antalya'dan, Belek'ten mutlu günler diliyorum. Başakşehir'in kamp yaptığı oteldeyiz ve bugün canlı yayın konuğumuz Medipol Başakşehir'in golcü ismi, en golcü ismi, Süper Lig'de de gol krallığı yarışında olan bir isim. 9 gol, 2 asistle 11 golle direkt katkı yapan bir isim Stefano Okaka. Kendisine hoş geldin diyoruz programımıza. Sevgili Süleyman da bizlere tercümede yardımcı olacak. Nasıl geçiyor kamp?
How do you passing the season for Antalya camping? What do you want to say?
No, the camp is good because we come here after the break and it's good for get fit and for prepare good for the second part of the season. So it's really good for the physique. It's really good for also the communication into the each other, no? Because we can fix a lot of things. We can fix also the relationship. So we work good, and I'm really happy to be here with my team.
Evet, Antalya kampındayız. Araya girdik diyebilirim. Öyle nitelendirmek daha doğru olur. Ve iyi bir hazırlanma süreci içerisindeyiz. Takımımıza yeni gelen oyuncularımız da oldu. Ligin ikinci yarının geri kalan maçlarında fiziksel eksik noktalardaki fiziksel yüklemeleri ve mental aşılamaları yapma anlamında çok olumlu bir şekilde ilerliyor diyebilirim. Diğer taraftan takımdaşlık ve takım içerisindeki iletişimi ve ilişkileri daha iyi hale getirme anlamında da çok olumlu bir şekilde ilerliyor Antalya kampımız. Diğer taraftan futbol olarak da eksiklerimizi gideriyoruz ve iyi çalışma olarak devam ediyoruz.
Şimdi söyledim yayına girerken 9 gol 2 asist ama 5 haftadır gol atamıyor.
As I told, 9 goals, 2 assists, but you haven't scored.
Ayrıca 9 golün 3'ünü Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe'ye attı.
Scored 3 goals
Geride kalan performansını yeterli buluyor mu gol sayısını? 5 haftadır neden suskun? Gollere ne zaman başlayacak?
you playing quiet for 5 games.
Hedefi nedir sezon sonu itibariyle gol rakamı olarak?
By the end of the season, what would you like to say about this?
Yeah, but <clears throat> this is football, no? This is sometimes you do good things, sometimes you do really good things, sometimes your things don't come, but it's always about work, keep going. And for me, it's not problem for not score for 3-4 game, but it's only about the team. After, of course, me, I work every day also in training for turn this, but I think I do the good things in the first part of the season, and for sure I will be good in the second part of the season because I want this, I deserve this. So just keep going to work like I do it before.
Evet, futbolun içerisinde inişli ve çıkışlı grafikler muhakkak vardır. Önemli olan şey istikrardır. O istikrarı sağlayan şey de sıkı çalışmadan geçiyor. Ben ligin ilk yarısına bakıldığında gerçekten bunu çalışmama borçluyum, sıkı çalışmama borçluyum. Belki 3-4 maçtır bir suskunluğum vardır. Ancak sahadaki mücadelemi aynı mentalite içerisinde devam etmek düşüncesiyle çalışmalarıma devam ediyorum. Diğer taraftan sadece bireysel olarak gol yollarındaki etkinliğimi bireysel olarak adlandırmaktan ziyade takım için mücadele, kolektif futbolumuz için mücadele etme gayreti içerisindeyim. Bu anlamda ligin birinci yarısı benim için oldukça olumlu geçti diyebilirim. Ligin ikinci yarısında geri kalan maçlarımız için de birinci yarıda yapmış olduğum mücadelemizi ikinci yarıya taşımak zorundayım. Çünkü gerçekten bu performansı hak ettiğimi düşünüyorum. Gün ve gün çalışmalarıma sıkı bir şekilde çalışmaya devam etmek istiyorum.
Şöyle baktığımda Anderlecht'te kariyer rekoru 17 gol toplamda lig ve Avrupa. Şu an 9 golde.
Now your score.
Sezon sonu itibariyle kariyer rekorunu geliştirebilir mi?
Are you think that you're going to break the record of the goal?
Daha öte taşıyabilir mi?
Are you going to score more goals to break the record where you score in Anderlecht?
Yeah, I don't give to myself the limit. I always work for playing good, be fit, and score goals. I do this from 18 years, so I'm here for keep going, for improve every day. After, in the end of the season, we'll see what I can achieve. Now we are near to February, so it's not about now, it's about in 3 months, 4 months, what's happened. So I don't know what I can achieve, but I believe and I feel I can go more forward.
Futbolda kendime sınır getirmek istemediğimi ifade etmek istiyorum kesinlikle. Ben her zaman bir futbolcu olarak özellikle gol yollarında iyi olmak, iyi mücadele etmek, bunu yapmak için de fit olmak zorunda olduğumu biliyorum. Bu iki şey bir araya geldiği zaman da çok atabildiğim kadar gol atmak ve asist yapmak istiyorum. Açıkçası bu kariyerimin bütün süreci boyunca 18 senedir böyle oldu ve böyle olmaya devam edecek. Ben mücadelemi en iyi anlamda yapma gayreti içerisinde olacağım. Sonra istatistik olarak yani gol atıp atmadığımı daha sonraki maçtan sonra görebiliriz. Ancak kariyerim boyunca bu şekilde bu mentaliteyle devam ettim. Bakalım sezon sonunda neleri başarmış olacağız hep birlikte göreceğiz.
Peki o zaman Süper Lig'de en beğendiği golcü, forvet kimi söyleyebilir?
Who is the most favorite that you like as a striker in the Super League?
Me?
Kendimi.
No, I joke.
Peki Avrupa Ligi'ne baktığımızda?
Bu bir şakaydı tabii ki.
No.
We talk about European League. So
European?
yeah, Avrupa bazında mı alalım yoksa?
In Europe?
Genelde söyleyebilir. En beğendiği şu an aktif futbolcular içinde.
Generally, you can. Who is playing active, so that striker that you like.
Yeah, the same striker. Lewandowski, Cristiano Ronaldo, Haaland. They are really good striker. They make a lot of goals. They play with big team.
Bayern Münih takım, yani takım olarak değil, Lewandowski, Haaland, Cristiano Ronaldo, bu üçü gerçekten dünya futbolunda çok usta ayaklar. Bunları tabii ki çok iyi beğeniyorum. Gerçekten çok üst seviye oyuncular.
Süper Lig'den bir isim söyleyecek mi?
Will you say a name from Super League?
Favorisini. Rakibini.
Your favorite one, your opponent.
But striker or player?
Oyuncu bazında mı yoksa forvet pozisyondaki bu oyuncu bazında mı?
Forvet yani.
Striker.
Mario Balotelli is my friend.
Balotelli. Mario Balotelli dostum.
Yeah, Mario.
O zaman şimdi bana pas attı.
Mario.
Mario Balotelli Adana Demirspor'da gösterdiği performansla İtalya milli takımına seçildi.
He just made an assist to me. He has been nominated in the national team of
Kendisinin böyle bir hedefi var mı?
also.
Tekrar milli takım, İtalya milli takımına.
Do you want to get nominated in the Italian national team as well as he nominated? So what do you want to say about that?
Yes, I think in the beginning of the season, I <coughs> arrived for work, for keep my fitness, no, my performance. But after, when Mancini called Mario, that means he opened the door, no? I think it's my, it can maybe can be my objective in the future, because I really desire this, and I think with my teammate and the coach Emre and the staff, the people here, I can achieve this big, big dream.
Ligin başında açıkçası bunun için çalışmaya geldim. Bunun için gayret göstermek için mücadele ettim. Kendimi her zaman fit tutmaya ve fiziksel olarak güçlü kalmaya gayret gösterdim. Çok da iyi gitti işler benim için. Mario tabii milli takımdan ayrıldıktan sonra bir açık kapı bıraktı. Şu an kendisi için mutluyum. Ancak benim hedefim gelecekte milli takıma tekrar seçilmek olacaktır İtalya milli takımında. Çünkü bunu gerçekten ligin ilk yarısında göstermiş olduğum performansla hak ettiğimi düşünüyorum. Tabii bu tek başıma olmadı. Başakşehir takımı olarak saha içerisindeki organizasyonlarımız tamamen bana gol yollarında çok yardımcı oldu diyebilirim. Bunu başaracaksam da başta Emre hocamızın önderliğinde Takım arkadaşlarımla, kulüp çalışanlarıyla ve Başakşehir'in bileşenlerini oluşturan en güçlü isimleriyle başaracağım ve gelecekteki hedefim tekrar İtalyan milli takımda forma giymek.
Şunu soralım. Roma'dan çıktı, İtalya'da, İngiltere'de, Belçika'da bulundu. O liglerde forma giydi. Şu an Süper Lig'de.
Rome, Belgium,
Nasıl bir kıyaslama yapar? Süper Lig'i nereye koyuyor böyle bir kıyaslama yaptığında?
the comparison. Where do you put the Turkish league if you compare the Turkish league with any other league? So,
Well, I think the Turkish league in the last 2 years, they increase a lot the quality of the players, and they have fantastic stadium, and it's nice to play here because when you go to play in this stadium and with this team and with this player from Europe, you enjoy, you feel the league is start to increase, no, the level.
level.
After, I don't know, of course, Premier League and Italy is the top league in the world. But Turkish league, with the time, time to time, year by year, I think they will become really good, at really good level.
Özellikle son 2 yılda kendisini çok iyi geliştiren, seviye anlamında çok iyi işler yapan bir lig diyebilirim. Kalite anlamında da diğer liglerden aşağı kalır bir yanı yok açıkçası. Bunu sadece hem kalite anlamında hem oyuncu kalitesi anlamında söylüyorum. Oyuncu kalitesi anlamında zaten Avrupa'dan çok önemli isimlerle imzaladı birçok Türk takımları. Tesisleşme anlamında da gerçekten çok üst seviyede statları var kulüplerin artık. Dolayısıyla bu iki kıstası ele aldığımızda diğer Avrupa liglerinden geri kalır bir yanının olmadığını söyleyebilirim. Size geri kalan şey çok çalışmanız ve tadını çıkarmanız. Ama gerçekten bir gerçek vardı ki o da İngiltere Premier Ligi gerçekten çok üst bir seviye. Ancak Türkiye Ligi de iyi bir gelişim içerisinde. Ben gelecekte en azından yukarıdaki alabileceği en üst seviyeye alabileceğini düşünüyorum. Çünkü bunun için bütün temeller oluşmuş düzeyde.
Şöyle devam edelim.
Let's continue with the sentence.
Başakşehir'e gelmeden önce Süper Lig'i takip ediyor muydu?
Before you arrive to Başakşehir, have you any idea about Super League?
Ve daha önce Türkiye'ye gelme durumu söz konusu oldu mu?
Follow us.
Teklifler aldı mı Türkiye'den daha önce?
And have you got any offer from any other?
Varsa bunları açıklayabilir mi?
Could you explain that if you got an offer from another team from Turkey, could you explain that which teams were there?
Yeah, follow, <laughs> no, because, okay, you know all the big team in Turkey, but I didn't follow all the league. But when I was in Premier League, I spoke with Beşiktaş, I spoke with Galatasaray, with Fatih Terim, and I was near to come already 5 years ago, I think, 4 or 5 years ago in Turkey, but it didn't happen, no? You know. So, and then now I'm in Turkey. I'm with Başakşehir, and I'm happy to be here.
Evet, takip etmek demeyelim. Açıkçası çok takip ettiğimi söyleyemem ancak büyük takımları biliyordum. Ancak ligdeki tüm takımları maalesef takip edemiyordum. Ben Premier Lig'de top koştururken Beşiktaş ve Galatasaray gibi iki büyük camiadan gerçekten çok ciddi bir teklif aldım. Özellikle Fatih Terim'in ilgisi vardı. Gelmeye de 4-5 sene öncesinde gelmeye de çok yakındım ancak gerçekleşmedi. Şu an hali hazırda Başakşehir Futbol Kulübü'nde mücadele ediyorum.
Galatasaray'a mı gelmeye çok yakındın?
Burada da çok mutluyum açıkçası. Buyurun.
4-5 sene önce bahsettiği Galatasaray'a gelmeye mi çok yakınım ifadesi?
You were too close to come to Beşiktaş or Galatasaray before 4-5 years.
Yeah, really, really close, really close.
Çok yakındım Beşiktaş ve Galatasaray'a gelmeye 4-5 sene öncesinde.
Ya görüşmeler yaptı mı?
Did you make a negotiation speech with them?
Transfer görüşmeleri oldu mu?
Yeah,
Biraz detay verebilir mi?
Could you speak about the details?
Geçmiş dönem, geçmiş dönem.
It just stay in the past.
yeah.
Let's talk now because it's staying in the past.
Okay. With Beşiktaş, I was in the Premier League in London, and they told me about this offer, and I was home with my brother, and everybody come was one president, and he come with, <laughs> I don't remember, 15 people, 20 people in London to meet me and my brother, and we have good, was a good conversation, but after they didn't agree with the club, you know, and in the Galatasaray situation was really crazy because was everything almost done. My brother was at the airport, but was like the last 3 hours of market because there is a difference, you know, and time different, you know. And my brother was at the airport. Me, I was home. I have only to take the car for go the airport in Istanbul. And they told me the people already, some people already in the airport, this, that. And after, they don't agree also the terms, and I stay home. <laughs> I was home and I stay home. I continue my job in Premier League.
Evet, her iki takımdan da aldım. Şu şekilde anlatmak istiyorum. Beşiktaş'ın bana yapmış olduğu teklifi yaparken bir 15-20 kişilik bir kafileyle, bir Beşiktaş camiasının ailesiyle 20 kişilik bir kafileyle geldiler. Kardeşimle beraber evdeydik. Bir görüşme oldu onlarla. İyi de bir görüşme oldu ancak kulüp bazında bir anlaşma olmaması sebebiyle transferim gerçekleşmedi. Galatasaray ile ise çok daha çılgın bir şekilde geçti. Çok değişik bir tecrübe oldu. Çünkü neredeyse Galatasaray formasına bir araç binme ve havalimanına gitme kadar çok yakınken özellikle Avrupa'daki saat diliminin de çok sona doğru gelmesi sebebiyle transferin son zamanlarıydı. Gerçekleşmedi. Ben abimle, kardeşimle beraber konuşurken kardeşim havalimanında beni bekliyordu. Ben araca binip havalimanıma gelmem gerekiyordu. Ardından o süreç olurken kulüp ve Galatasaray Kulübü arasında Premier Lig'de oynamış olduğum kulüp ve Galatasaray Kulübü arasında şartlardan ötürü transferim maalesef gerçekleşmedi ve ben evimde kaldım ve oynadığım kulüpte oynamaya devam ettim.
Fatih Terim mi istemişti kendisini ve tanıyor muydu Fatih Terim'i?
Fatih Terim asked you to bring.
Neler söyler kendisi hakkında?
Did you know Fatih Terim? What do you want to say about personally about Fatih Terim? Did you know him before?
Yeah. Me, I'm from Italy. I know Fatih Terim is really mentor about football, and is a really good example for the Turkish people in this business, and he achieved a lot of success in the world. Everybody respect him like a man. So I think everybody in this country, they have to be proud about this man, because he do really good things also in Italy. When I was in Italy, they respect him a lot. And it's not easy for one foreigner coach be come in Italy and be respected like this. And also now they respect him. So what I can say is really imperatore, no? Like they call him in Turkish.
Türkiye'de bahsedildiği gibi gerçekten bir imparator Fatih Terim. Niçin? Onu öncelikle İtalyan olduğumu biliyorsunuz. Dolayısıyla kendisi İtalya'da çok iyi işler çıkarmış. Sadece Türk futbolunda değil, İtalya'daki kulüplerde de çok başarılı bir şekilde çok başarılı dönemleri geride bırakmış bir kişi. Bence Türkiye'de oynayan, Türkiye'deki bütün herkesin onunla gurur duyması gerekiyor. Çünkü şu an Avrupa'da ve Türkiye'de en başarılı antrenör olarak biliniyor. Türkiye'den çıkmış birisi olarak. Türk oyuncular onlar için gerçekten çok iyi bir örnek. Saygı duymaları gerekiyor. Bence herkesin saygı göstermesi gerekiyor.
Özellikle İtalya'da çalışmış birisinin, Türkiye'den çıkmış birisinin ve İtalya'da Türk antrenörlüğünü bu kadar iyi şekilde temsil eden birisinin bu seviyelere gelmesi bence gurur verici Türk futbolu adına. Kendisi zaten Türkiye'de kendisine anıldığı gibi imparator olarak anılıyor. Dolayısıyla böyle açıklayabilirim Fatih Terim'i, Sayın Fatih Terim'i.
Peki o zaman son bölümde yine günümüze gelelim. Şimdi Emre Belözoğlu, Türk futbolunun önemli bir isim.
Let's talk about recent days. Now we are continuing one of the most important names of Italy.
Önemli bir futbolcu, yıldız bir isimdi.
He was star as a football player.
Şu an teknik adam, genç bir teknik adam.
Now he's technical. He's a head coach, a young head coach.
Nasıl takım içinde çalışma, diyaloglar, Emre Belözoğlu'nu nasıl anlatır, nasıl yorumlar?
How's being the dialogue? How could you describe his name, as a player being working with him? What do you want to say?
No, I don't have to explain one legend, no? Legend player for Turkish country, you know? Sometimes you don't have to explain nothing because the career explain everything. He was Turkish player. He went big team in Italy, in Spain. He played with the best player in the history, in the world. So I cannot explain nothing about him, about player. About coach, when he arrived, we change a lot. We change a lot the mentality, the mentality on the training, the mentality on the pitch. We achieve a lot of victory. We don't lose for 13 games. We change our destiny every day, working hard. This is really good. So we have all to continue like this and follow what he say every day, work hard, and for sure in the end we will take what we deserve.
İki şekilde açıklamak gerekiyor. Bir oyuncu yönünü, bir de antrenörlük yönünü. Öncelikle oyuncu yönünü açıklamak gerekirse bir efsaneyi açıklamak için çok fazla cümleye gerek duymazsınız. Kendisi de Türkiye'den çıkmış efsane bir Türk oyuncusu olarak biliniyor. Kariyeri zaten her şeyi anlatıyor. Benim çok fazla şey söylememe gerek yok. Kendisi sadece Türkiye'de büyük takımlarda değil, İtalya'da ve İspanya'daki en büyük takımlarda oynamış ve tarihteki en iyi isimlerle beraber birlikte forma giymiş birisi. Hoca olarak ise adlandırmam gerekirse geldiğimizde hocanın gelişinde takımımız biraz zor durumdaydı ve birçok şey onunla beraber değişti diyebilirim. Özellikle futbola bakış açımız, futbol felsefemiz ve oyun mentalitemiz, saha içindeki dizilişimizdeki mentalite çok değişti. Kötü giden bir Başakşehir grafiğini üst seviyelere çekmesi kolay değildi. Onu başarması gerçekten çok büyük bir durum. Genç bir antrenör olarak kendisi bize futbolcu olarak, futbolculara bakış açısı bir hoca olarak değil, aynı zamanda büyük bir abi gibi Dolayısıyla biz sadece onların, hocamızın ve ekibinin bize iletmiş olduğu taktik bilgileri iyi bir şekilde dinlememiz ve saha içerisinde uygulamamız gerekiyor. Çünkü kendileri gerçekten çok iyi, önemli isimler. Ve hak ettiğimiz yere ulaşma anlamında da mücadelemizi sıkı bir şekilde çalışmaya devam etmemiz gerekiyor kendisiyle beraber.
Son olarak şunu soracağım. Sevgili Levent Özçelik hatırlattı. Kulüp şu an açıklamadı ama Medipol Başakşehir Trezeguet'i kadrosuna katacak.
We brought from Egypt
Görünen o. Kendisi de Belçika'da birlikte oynadı diye hatırlıyoruz.
you play with him together.
Yeah, in Anderlecht, yeah.
Onunla ilgili neler söyler?
What do you want to say?
Takım arkadaşı olacak yine büyük ihtimalle.
You are going to be again your teammate the next time.
Yeah, I'm happy to. I don't know. He say he's arrived. Me, I didn't say. So, but if it's official, I'm happy to he come in enjoy to our team because he can help our team a lot, and I hope he win the African Cup and after come to us with more energy for last part of the season.
Evet, yani bilmiyorum, bunu şimdi siz açıkladığınız için söylüyorum. Resmiyet kazanırsa şayet transfer bizim için çok iyi bir transfer olacak ve onu tekrardan görmekten dolayı çok mutlu olacağım. Belçika'da Anderlecht takımında beraber oynamıştık. Tekrar Başakşehir formasında beraber mücadele etmek beni çok mutlu edecek. İnanıyorum ki gol yollarındaki etkin futboluyla çok da iyi, üretken ve iyi işler çıkaracaktır. Şu an hali hazırda devam eden bir Afrika Kupası var ve orada devam ediyor. Oradan döndüğü zaman geride bırakmış olduğu enerjisini Başakşehir futbol takımı için gösterecek ve ligin ikinci yarısında kalan maçlarımızda inanıyorum ki enerjisi ve futboluyla çok şey katacaktır.
Medipol Başakşehir'den biz bir haber, ben bir haber veriyorsam %99 o haber yanılma payı çok azdır.
If I'm giving the news, 99% of the transfer will be done. So if I'm giving this, çok harika o zaman.
Okay, perfect. So I'm happy to welcome Trezeguet.
Arkadaşı geliyor.
Your friend is coming.
Eski arkadaşı.
Okaka da kendisi hoş geldi.
Evet.
Çok mutlu olacağım onu görmekten dolayı tekrardan.
Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Thank you so much. It was an Thank you in career.
Son olarak İstanbul'a alıştı mı? En çok mesela İstanbul'da neyi seviyor?
Have you adapted in Istanbul?
Türkiye'de, İstanbul'da.
What do you like in Istanbul mostly? In Turkey, in Istanbul, what do you like?
No, Turkey, I like a lot of things now. The city is fantastic, the food is fantastic, the people are really humble people, but you can do everything. You can speak everything with all the people in Istanbul. And I enjoy a lot, and I feel good. I feel good. I feel good also in the training ground. I feel good in the city. Also, my performance helped me a lot for be too fast to go in the mood of the city and the club. But I think Istanbul is really the one of the best city in the world. I never been in Istanbul. It's the first time, and I was surprised, really surprised.
Türkiye gerçekten benim için çok önemli, çok özel bir yer. Çok şeyi sevdiğimi söylemek istiyorum. Sadece şehri çok seviyorum. Şehirleri, Türkiye'deki şehirleri çok beğendim. Yemekleri çok sevdim ve beğendim. Ve diğer taraftan insanları çok sevdim, beğendim ki insanlar gerçekten Türk insanı çok kibar, çok misafirperver. Bana yaklaşımları gerçekten çok mutlu ediyor beni ve benim burada çok mutlu, huzurlu ve iyi bir şekilde futbolumu devam ettirmeme neden sebep oluyor. Tabii bu arada kendimi mutlu hissediyorum ancak performansım da buradaki adaptasyon sürecini hızlı atlatma anlamında sadece kulüp bazında değil, Türkiye'deki ve İstanbul'daki yaşamım için çok iyi yardımcı olduğunu söyleyebilirim. İstanbul'a daha önce gelmedim ancak bugün itibariyle kesin bir şekilde söyleyebilirim ki dünyanın en güzel şehirlerden bir tanesi. Kendimi burada çok mutlu hissediyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Thank you so much for an exclusive interview.
Umarız milli takım mesajı da Mancini'ye kadar ulaşır.
I hope your message to be national team goes Mancini.
Yeni dönemde milli takım formasını giyer. Kendisine başarılar diyoruz. Eğer giderse biz de başarılı olursa biz de mutlu oluruz.
I hope you are going to be successful. If you get the success, we are going to be happy as well as you are.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yeah, thank you.
Thanks so much for an exclusive interview.
Thank you, thank you. Thank you, thank you very much.